Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün biz bu sizin gösterdiğimiz uçağı yapacağız. Şimdi ilk önce şöyle yarıma katlıyoruz. Açıyoruz. Sonra üçgen bir şekilde böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar bunu yaptıktan sonra böyle şu buraya gelecek şekilde böyle yapacağız. Diğer tarafını da çevireceğiz. Böyle yapacağız. Evet arkadaşlar. Sonra ise böyle o ucu bu uca getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, olduktan sonra tam bu ucundan böyle yapıp ikisini de eşit yapacağız. Onu yaptıktan sonra böyle yapacağız. Yani yukarıya kaldıracağız. Tabi tam da kenardan olmasın, böyle biraz önceden olsun. Sonra arkadaşlar böyle yarıya katlıyoruz. Sonra böyle yine katlıyoruz. Ve arkadaşlar uçağımız hazır. Nasıldı arkadaşlar? Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.